Abi benim en sevdiğim özelliğim bir oyunun başına oturduğumda bu oyunun süresi ne kadar uzun olursa olsun, ne kadar uzun soluklu bir oyun olursa olsun o oyunu iliklerine kadar sömürüp o şekilde inceleme aşamasına geçiyor olmam. Bunca saat oyun oynayabilme özelliğim ise izleyici tarafından bir noktada oğlum nasıl oluyor lan bu gibi soruları gündeme taşıdı. Çünkü ben buna benzer çok fazla yorum aldım ve buna açıklık getirmek istiyorum. Şimdi bunun üç farklı ayağı var. Birinci ayağı, ben bu işi mesleğim olarak yaptığımdan dolayı bu benim için bir nevi uyanıp işe gelip mesaiye başlamak gibi bir şey. Yeri geliyor bir oyuna günde on beş küsur saatimi harcıyorum. Yeri geliyor günde sekiz dokuz saat oyun oynadığım oluyor. Bazen editini bitirmem gereken bir video oluyor ve hemen ardından oyunun başına oturup oynamaya devam ediyorum. Yani aynı gündeki farklı iş yaptığım zaman da oluyor. Atıyorum Witcher üç oynamam gerekiyor ve Witcher üç çok uzun bir oyun. Yani bunu iki günde bitirip incelemem imkansız. Çünkü benim bu oyunu bitirmem yüz elli küsur saatimi alacak ama iki günde toplam kırk sekiz saat var. Bunun için araya video sıkıştırmam gerekiyor. Bu gibi durumlarda da iki ayrı iş yapmış oluyorum. Kanala günde bir tane ya da iki günde bir tane video attığım göz önüne alınca da bu durum benim deli gibi oyun oynadığımı, oyun tükettiğimi anlamanızı sağlıyor. Peki bu nasıl oluyor? Eğer oynadığım oyun hikaye bazlı bir oyunsa, yani atıyorum The Last of Us serisi gibi, God of War serisi gibi, Witcher üç gibi veya bu denli böyle hikayesine tam anlamıyla odaklanmanız gereken oyunları düşünün. Bu skaladaki envai çeşit oyunda olduğu gibi anlatılanı anlamanın önem taşıdığı bir oyunsa bu başına oturduğum oyun. Abi bunun için benim beynimin dış etmenlerden tamamen arınmış olması gerekiyor. Sorunlardan, politikadan, siyasetten, ailevi sorunlardan, aklınıza gelebilecek her türlü dış etmenden arınmış bir şekilde oyunun başına oturmam gerekiyor. Çünkü zihnime işleyecek bir ürünü tüketme aşamasına girdiğimde eğer zihnim başka etmenlerle doluysa zaten bu tüketim çok sınırlı olacak. Ben bunu anlayamayacağım, daralmaya başlayacağım. Bu böyle bir tüketime dönüşecek. Yani bu oyunun başına oturduktan sonra ikinci veya en geç üçüncü saatte sürekli farklı farklı şeyler düşündüğüm için hem oyunun anlatmak istediği konudan uzakta bir yerde sıkışıp kalmış hem de düşünmekten yorulmuş bir oyuncu olarak oyunun başından kalkma kararına hızla yaklaşacağım. Çünkü oynadığımdan bir şey anlamıyorum. Çünkü tat almıyorum. Çünkü kafamda deli sorular var. Ama eğer beynimi zihnimi boşaltmış tamamen oyuna odaklı bir şekilde oturursam oyunun başına, tam tersi bir şekilde bu sefer acayip keyifli uzun saatlerce kendimi kaptırdığım oyunun yansıttığı duyguya eğer sunum tarafında başarılı bir oyunsa bu kapılıp gittiğim bir oyun olacak bu. Ve bu benim için saatlerin ne çabuk gelip geçtiğini anlamadığım bir deneyime dönüşecek. Yani dostlarım, bir oyundan tam anlamıyla verim almak için dış etmenlerden sıyrılmış olmak zorundasınız. İkinci aşamada ise fantastik unsurların bulunduğu ya da gerçek hayatta içinde olamayacağım durumları göz önüne alıyorum. Mesela ben gerçek hayatta Vahşi Batı'nın tehlikeli sularında at üstünde dört nala koşamam. Ya da birileriyle düello atamam. Ya da tren soyamam. Yani şu an mantıken bu mümkün değil. O yüzden Red Dead Redemption iki oynadığımda tam olarak gerçek hayatta bulunmamın imkansız olduğu o dönemde gerçekten yer alıyormuş gibi hissedebiliyorum. Karakterle bütünleşebiliyorum. Ya da başka bir örnek verelim. Gerçek hayatta ihanetlerle acılara bulanmış, noir tema içine bürünmüş, içine işlenmiş bir polis memuru olamam. Ya da işte havada ateş ede de yavaş çekimde süzülemeyeceğim. Bu yüzden Max Payne oynarken tam anlamıyla olamadığım o kişi olabilmiş gibi hissedebiliyorum. Başka bir örneğe gidelim. Gerçekte elime kılıç alıp alevli saldırılar yapamayacağım. Ejderhaya dönüşemeyeceğim değil mi? Veya bu denli olağanüstü varlıkları biriyle tartışırken yardımıma çağıramayacağım. İşte bu yüzden Final Fantasy oyunlarında bunu yapmanın tadını çok daha üst segmentte yaşayabiliyorum. Yani bir oyunu uzun soluklu oynayabilmenin diğer bir çözümü olayın ve karakterin örgüsüne tamamen kapılmayı başarabilmekten geçiyor. Rol yapma oyunları ise bence işin en cafcaflı tarafı. Baldur's Gate üç gibi, Witcher üç gibi R P G elementleri seçimlerimize göre zengince dallanıp budaklanmayı başarabilen oyunlar oyuncuya oyunun içindeymişsin tadını daha çok veriyorlar. Yani seçimlerin gerçekten oyuna etki ettiği süre zarfında oyuncu kendini oyunun içindeymiş gibi hissetmeyi başarabiliyor. Ve ben bu tarz oyunlarda seçim seçimlerin sonuçlarına odaklanmaya bayılıyorum. Gerçek hayatta yaptığımız önemli seçimler bazen geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir. Yani gerçek hayatta bazı seçimler yapmaya korkabilirsin. Hani atıyorum önündeki seçim vardır, tamam mı? Camdan atla veya atlama. Atlayamazsın oğlum. Atlarsan öleceğini biliyorsun. Ama oyunda böyle bir şey yok. Oyunda bunu yapabilirsin. Ve oyunlarda her zaman bir geri dönüş noktası vardır. Bu sayede seçimlerini değiştirebilirsin. Farklı seçimlerin farklı sonuçlarını deneyim edebilirsin. Sebep sonuç ilişkilerini seven bir oyuncu olarak da R P G oyunlarına uzun saatlerimi gömmeyi seviyorum mesela. Peki oyun oynama işini hallettin diyelim. Artık uzunca saatlerini oyunlara gömebiliyorsun ama bu kadar hızlı içerik üretmeyi nasıl başaracaksın? Abi bence bu tamamen insanın içinde olan bir durum ama bazı alternatifler var. Şimdi ben yazmayı, yaratıcı olmayı, bilgi paylaşmayı ve paylaştığım bilginin sonunda sizlerin benim ürünüm hakkında, videolarım hakkında, içeriklerim hakkında yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Yeni insanlar tanımayı ve özellikle desteğinizi hissetmeyi çok seviyorum lan. Bu yüzden o kadar sık içerik üretmek istiyorum ki her yıl kendime bu yıl çıkan bütün oyunları oynayıp içerik yapmayı şartlıyorum. Boş kaldığım zaman diliminde ise sürekli oyun gündemi araştırıyorum. E diyelim ki gündem de boş, o an oyun da çıkmıyor. Ne yapacağım, elim boş kaldı. Böyle boştaysam abi oynayamadığım veya zamanında incelemesini yapmamış olduğum oyunlara geri dönüyorum. Yani sürekli bir şey yapmak istiyorum. Ben özellikle Tuğçe ile hayatımı birleştirdikten sonra çok daha çalışkan bir insana dönüştüm. Bunun nedenlerini de açık açık anlatacağım. İnsanın götü rahatken affedersiniz, yani yalnız bir kurttan farksızken hayatla olan mücadelesi, para kazanma arzusu, bir şeylere yetişme çabası o insanı böyle çok etkileyemiyor. Bu da insanın daha rahat, daha aman sonra yaparız kafasında bir insana dönüşmesine neden oluyor. Ben Tuğçe'den sonra eskiye nazaran masrafları, harcamaları biraz daha artan bir insan olarak, ki bu çok normal, artık tek başıma yaşamıyorum, daha çok çalışmam gerektiğini fark ettim. Ya da en basitten çok daha fazla oyun oynayıp daha çok içerik üretmeye başladım. Ve normalde bir oyunu iki güne yayıyorsam, atıyorum işte Resident Evil dört yirmi bir saatte bitiyorsa ve ben bunu birinci gün on saat, ikinci gün on bir saat olarak oynuyorsam, hayır abi bu değişiyor. Bu oyun ya ilk günden bitecek, yani ya ilk gün yirmi saat oynayıp dibine kadar sıyırıp ikinci gün o son noktayı koyacağım ya da ilk günden bitirip inceleme videosunu hazır edeceğim. Yani artık bu kafada hareket ediyorum ve bu sayede çok daha hızlı oluyorum. Bu sonuçta da benim günde yirmi saatten fazla oyun oynadığım zamanlar olabiliyor. Ve yine bu sonuçta bu kadar sık içerik üretebiliyorum. Şimdi sonuca varalım. Ya bu iş para kazandığın tek iş olacak ve sen de disiplinli bir şekilde programlı veya programsız kendini bu işe adapte edebileceksin. Ya beynini dış etmenlerden tamamen arındırmayı başarabileceksin. Oynadığın oyunun ya ana karakteriyle ya yan karakteriyle ya olay örgüsüyle ya da müzikleriyle artık orayı sen belirleyeceksin. Kendinle bir bağlantı kuracaksın abi. İçeride olduğunu gerçekten hissedebileceksin. Ya da hayalin benim gibi YouTube'da oyunu inceleyerek, oyun oynayarak hayatını devam ettirmek ve bunu mesleğin haline getirmekse, para kazanmaksa bu işten arka planında seni buna itekleyen sorumluluklarını belirleyeceksin.
Ailen olur, eşin olur, kardeşin olur, artık kim için mücadele veriyorsan hayatta bunu göz önüne getirip bu şekilde savaşacaksın. Benim bu kadar uzun saatlerce oyun oynayabilmem, bu kadar oyunlara bağlanabilmem ve bu kadar hızlı içerik üretme nedenlerim bunlar. Ha tabii küçüklükten kalan bazı alışkanlıklar da var. Ben kendimi bildim bileli evde hep oyun oynardım. N E S konsolumuz vardı. Babam her gün başka bir oyun kaseti getirirdi. İlerleyen süreçte PlayStation bir almıştık. Yine babam her gece farklı bir oyun C D'si getirmeye devam ediyordu. Ve ben artık kafamda bu gece yeni oyun gelecek, bugün bu oyunu bitirmeliyim mantığını oluşturmuştum. Yani benim daha ufacık yaşlarımda başlamıştı bu günde bir oyun bitirme alışkanlığım. Bununla birlikte oyun oynamaktan acayip keyif alıyor olmam, çok ufak yaşlarımdan beridir oyunlarla büyümüş bir insan olmam da şu anki beni oluşturan en önemli etmenler. O yüzden benim az önce söylediklerimi baştan aşağı yerine getirseniz daha içinizde hala bir şeyler eksikse olmayabilir. Sonuçta oyun yorumlamak, oyunlar hakkında konuşmak bir oyunun başına oturup oyunu bitirmekle olacak iş değil maalesef. Oyun bilgisi dediğimiz geçmişten günümüze oyun örneklerini deneyim etmiş olmanız gerekiyor. Mekanikleri, dinamikleri, grafikleri, olay örgüsünü, yani hikaye akışını, ne bileyim sunum kalitesini. Abi kısacası bir oyunu oyun yapan birçok unsuru bilmeniz, tanımanız ve yorumlayabiliyor olmanız gerekiyor. E tabii ki bu da yapa yapa oluşacak bir profil. Sonuçta hiçbirimiz anamızın karnından oyun inceleyerek doğmadık. Sizin de farklı fikirleriniz varsa, bu arada eleştirileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Hani göz önünde bulunduracağıma emin olabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Umarım burada verdiğim fikirler, söylediklerim işinize yarar. Eğer beğendiyseniz like atıp yorum atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.